3, 2, 1, go!
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muammer MCS kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Skywars'ı biraz özlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Çünkü biraz bayağı oldu çekmeyeli. Özleyin ya. Özlediniz mi? Doğruyu söyleyin lütfen. Doğruyu söyleyin. İntihar etmek istemiyorum ben de. Arkadaşlar dün bir tane video geldi. Dün normalde iki tane video atma planım vardı. Atamadım. Neden? Dur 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 dur. Çık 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 çık. Dur bebe bebe dur bebe. Hoppala. Hoppala. Atma atma oç atma atma oç at at atma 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 oç. Tövbe tövbe yarabbim ya. İlla beni değerlendiriyorlar. Arkadaşlar mikrofonum kırıldı. Dün kırıldı, dün sabah. Size video çıkartmak için çalışıyordum. Dün kırıldı. O yüzden arkadaşlar belki sağ üst köşeye bir tane şu anki durumumu koyabilirim. Bir tane kamera. Kameranın mikrofonuyla konuşuyorum şu anda. Bildiğin ona konuşuyorum. Normalde ben mikrofon kullanıyordum, biliyorsunuzdur. <clears throat> Mikrofonun ismini unuttum şimdi. Şey yapacaktım. Tamam, bu kadar yeter. Dur aşağı in, aşağı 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 aşağı. Oklar çıksın. Oh be, oh be, oh be, oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Tamam şöyle. Tamam. Yemeği de şuraya koy. Tamam. Artı 3 okum var oğlum benim. Yürüyün gidin. Niye çıkamıyorum ben? Ha. Bahsedeyim işte. Aman aman ya. Vuramadım bebeği. Şu bebeği vurayım bari. Hop 1. Hop 2. Hop 3. Za dur dur vuruyor. Arkadan vuruyor. <laughs> Dur dur. Bari bebeğin oklarını toplayayım. At at. Oğlum bana gelmesi için oğlum. Biraz imkansız da sana. Bana vuramadım lan. Yine vuramadım. Neden? Abi çok çekmedim. Hadi vurdum. <laughs> Ana vuramadım ya. Hani şu bebeği oradan vurur muyum? Hadi be. Vuruyordum ha. Az kalmıştı. Birader ben seninle ortada görüşsem olmuyor mu ya? Benim o kadar bloğum yoktur ama ya. Tahmin diye tahmin ediyorum. Şöyle şöyle şöyle. İki blok daha koyacağım. Bir blok daha koyacağım. Pardon. Uşak. Son. Son bloğum. Tamam.
Çık çık çık. Anam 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 anam. Herif geldi şimdi. Anam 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 anam. Anam anam. Tut, tut. Kaç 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 kaç. Hadi. Vuracağım şimdi bir yere de vuramıyorum. Mikrofondan kameradan zaten doğru düzgün bir şey yapamıyorum. Monitöre bakamıyorum. O da sıkıntı. Dur lan. Şunu ben şöyle tuttum. Şöyle dursun bu. Şöyle dursun. Mikrofonumu bir de kaldırdım. Kamerayı. Mikrofon diyorum ya. Kamerayı kaldırdım arkadaşlar. Kameranın şeyiyle çekiyorum şu anda. Kusuruma bakmayın. Sen öl. Oğlum hile. Heh, tamam. Ben ne dedim? Öl dedim. Öldü. Seni ilgilendirir mi? İlgilendirmez. Neden? Çünkü ben proyum. Za. Falan. Yok aga. Ben de noob'um. Ben noob'um arkadaşlar. Ben noob'um. Noob noob noob. Noob noob noob. Ben noob değilim. Şaka şaka, ben noob'um. Tamam gençler, ben noob'um. Sus. Lütfen. Lütfen aga. Aga lütfen. Şöyle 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 dur. Bloklar en sona kalsın abi. Bloklar benim işime yaramaz. Dur. Çık çık çık. Gel gel gel. Çık. Çık. Dur. Yavaş yavaş. Bebeğim kaç kez vurdum? Oğlum kaç kez vurdum lan? Öl artık. Öl. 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 Yeter öl. Ölsene lan. Anam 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 uç anam uç. Uç anam. Nereden attın lan onu? Görmedim tam. Dur şimdi. Şunu giy. Ondan sonra başka bir şey alacağım yok elime. Şuradan bebeğe destek olayım mı? Olayım mı? Katniss. Katniss gelir mi? Katniss gelir mi? Gelmedi. Katniss ataydım ha. Keşke. Katniss atabilseydim güzel olurdu. Ay aga hep yanlış yere koyuyorum ya. Katniss. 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 Ana atamıyorum lan. Oku atamıyorum abi. Nasıl bir şey? Oku atamadım. Yukarıda chestler var da ben adam kesmeye gidiyorum. Kaç kişi kalmış? Son bir iki kişi. Ana bu çıkışı nerede lan bunun? Çıkışını bulamadım. Şurayı kır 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 bloklar Vur Joker, kulaklara kulaklara vur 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 vur. Vur Joker, vur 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 vur. Vur Joker, vur vur. Vur Joker. Abi herifi salak ettim abi, söyleyeyim. Deli ettim herifi. Beyler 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 bayanlar beyler bayanlar beyler bayanlar. Çıkacaksın sen oraya. Blok koyamazsın. Anam ya. Son okunmuş abi. Okum bitti. Ok yok. Ok verin la bana. Ok verin. Anam yumurta atıyor şerefsiz. Orospu. Tamam beyler. Küfür yok. Ailesinin yanında izleyenler varsa arkadaşlar kızmıştır bana şimdi. Özellikle dünkü videomda. Çünkü hem hastaydım. Oha oha oha. Oha oha oha. Herif aldı beni. Aldı aldı. Yapacak bir şey yok. Dur lan, o öldü mü? Ona bakacağım. Ona bakacağım. Yemin ederim ona bakacağım bir tek. Ölmemiş. Aşağı atabildim mi ki onu ben ya? Atmışım. Dur. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Atmışım. Bebeği atmışım. Atmışım. Za. <laughs> Çok gıcık olmuştu. Son canımla arkadaşlar bebeğe bir koydum. Amele sümüğü gibi oraya yapıştı. Evet arkadaşlar, bölümümüzün kaçıncı oyunu bilmiyorum. Kaçıncı oyun lan bu? Neden bana hep geliyorum ki acaba? Hadi ama işte çok çabuk banlatıyor şerefsiz. Lan lan. Senin var ya, tim tim, hadi tim, hadi tim, gel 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 bebeğim, gel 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 gel. Hadi hoşça kal. Abi ya böyle bir salakta geldim benim başıma ya. Bebe oğlum bunlar ya. Bebe daha ya. Bebe lan bunlar. Bebe daha oğlum. Oğlum yanlışa bastım lan. Seni al. Seni at. Seni şuraya at. Seni al. Seni şuraya al. Kaç vuruyorsun? Tabii ki yani. Dalga mı geçiyorum benimle? Seni şuraya alacağım. Yok. Seni şöyle alacağım. Tamam. Böyle daha güzel. Hemen arkadaşlar yukarı çıkalım. Nerede lan o bebeler? Bebeler! Bebelekler! Ya! Böp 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 böp. Dur lan, o bebeği ben öldüreceğim. Öldüreceğim. Dur lan bari şunu öldürek. Oğlum bir kez bile vuramadım lan. Kim attı lan bana oku? Sen mi atıyorsun lan? Şerro. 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 Korkuttu zaten beni ya. Şerro. Tamam.
Dur, ne yapacağım ben ya? Şunu şuraya. Tamam. Aha. Ya bak ibneye bak, ibneye sana ok atan mı var lan? Kaç. Senin var ya, ben oklarını topluyorum bebeğim. <laughs> Ay. İbne bana bakarak yapıyor oğlum. Tüh, vursaydım var ya. Hüp 1. Hüp 2. Hüp. Anan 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 oç. Anan yanımda oç. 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 Hadi. Aşağı düş. Düşürdüm mü? Hiçbir fikrim yok. Koş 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 koş, ortaya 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 yardır ortaya. Ortaya yardır ortaya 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 ortaya. Düştüm lan o. Hiçbir fikrim yok. Çık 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 çık. Şuraya gel. Çık çık. Tamam gel. Tamam. Dur dur dur. Dur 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 dur, çık çık. Heh. Oğlum bebeği vuramadım lan. Bir kez bile vuramadım. Öl lan. Oğlum öl. Öl. Ölmüyor lan. Ölmüyorlar oğlum. Ölsenize lan. Oğlum ölmüyorlar. Deli oldum. Aşağı düştü oh be. Sonunda. Tut, tut, tut. Hayır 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 hayır. Tutun be tutun be tutun be. Geleceğimizi yazalım. Çıkalım. Çık çık çık. Oh. Arkadaşlar belki bugün 3 şey gelebilir. Herobrine Challenge 2 gelebilir. Onu da söyleyeyim buradan. Tabi gelirlerse. Arkadaşlarla çekmeyi planlıyorum onu. İkisini. O yüzden biliyorsunuz alırım. Alırım bir de. Senden de alırım. Seni alırım. Seni almama gerek yok. Şimdi bir düzen hemen. Şuraya şöyle. Tamam mı? Seni şöyle. Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. En son şu bebeden sinirlendim ve kendimi tutamıyorum şu anda da bir tane daha oynamak istiyorum. <laughs> Abi yani bu maç son olsun arkadaşlar. İnşallah kazanırız.
Alışmışım arkadaşlar adamlar da alırken yapmak zorunda kalıyorum. Alışmışım artık. Çok bayağıdır oynamıyorum ben bu oyunu. Bayağıdır oynamıyorum yani. 1-2 aydır oynamıyorum. Daha bu sene başladım işte. Tam demir seti tamam, sıkıntı yok. Şurada bize gelmeye çalışıyordu, gördüm ben onu. Şunu şöyle koy. Sizi şöyle koy abi. Bana bok gibi itemler çıktı, onu da söyleyeyim. Yemeği al abi. Seni şuraya koy yemek. Anam anam anam. Bok gibi itemler çıktı ha. Dur lan, al onu. Al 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 al. Al al al. Ana göz atmışlar lan onlar. Ben de gideyim bari yol yaptılarsa. Abi hadi hızlı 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 hızlı. Of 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 of. Ha, buradaki yol yaptılarsa buradaki chestleri almışlardır diye tahmin ediyorum. Almamışlar. Salaklar. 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 Hayır, aşağı düştüm. Hayır hayır, sakın sakın sakın. Ana benim canım fuller neredeyse. Dur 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 dur. Çık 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 çık. Çık çık. Aşağı. Hoşça kal. Bebeğim. Dur. Seni al. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Abi sıkıntı yok abi yani. Abi yani ben oynarken yani korkmayacaksın yani, anlatabiliyor muyum? Şu bebeği şuradan bir ok. Hadi hoşça kal. Anam. Şu bebeği şuradan bir tane daha ok atar mıyım? Hadi be. Şuradan ok çıksa var ya şu anda. Çok sevinirim ya. Ok çıkmıyor. Ok. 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 Abi onun üstünde chest var mıydı? Unuttum ben ya. Bebe aşağı mı düştü? Aynen. Tamam, GG. Güzel oldu bu oyun. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Hop, tamam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.